Merhaba, Sinematik Pusula adlı kanalıma hoş geldiniz. Chicago, Amerikan 2002 yapımı müzikal kara komedi ve suç filmidir. Eser ilk 1926'da tiyatro eseri olarak yazılmıştır. 1975'te müzikal gösterisi olarak uzun yıllar tiyatro sahnelerinde yer almıştır. Yönetmenliğini Rob Marshall, sinemaya uyarlanan senaryosunu ise Bill Condon yapmıştır. Başrollerini ise Catherine Zeta-Jones, Renée Zellweger ve Richard Gere paylaşmıştır. Sahnelerde geçen bir yaşamın hayalini kuran Roxie Hart, gecelerini Chicago'nun parlak ışıklarında caz gösterilerini izleyerek geçirmektedir. 1920'li yılların yıldızları arasında yerini alarak sıkıcı kocası Amos'tan kaçacağı hayaliyle yaşamaktadır. Baştan çıkarıcı şarkıcı Velma Kelly'e büyük bir hayranlık duyan Roxie, kendisini gösteri dünyasına adım attıracağına inandıran Fred Casely ile tanışır. Çok geçmeden Fred tarafından kandırıldığını anlar ve onu vurarak öldürür. Hapishaneye düşen Roxie, orada kendisi gibi hapis olan hayallerinin yıldızı Velma Kelly ile sonunda tanışır. Savunma için gelen avukat Billy Flynn, Roxie'nin bir katil değil de yanlış yola sapan masum bir kız olduğunu düşünmelerini sağlar. Magazin basını hapishane hücresindeki bu yeni kıza çılgınca bir ilgi gösterir. Roxie nihayet yıldız olmuştur. İki kadın arasında basının ilgi odağı olabilmenin yanı sıra şehrin en iyi avukatı Flynn'i cezbetme konusunda da kıyasıya bir rekabet vardır. Ancak unuttukları bir gerçek vardır. Chicago'da kalıcı bir şöhret ve kalıcı ilişkiler mümkün değildir. Bahsettiğimiz bu filmin IMDb puanı 7.2 iken ben 7 veriyorum. Siz kaç verirsiniz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.